Bayram ikramiyesi zamlanacak mı? Emekli bayram ikramiyesi kaç lira olacak? üç ayların gelmesiyle birlikte bayram ikramiyesi için geleneksel araştırmalar da başladı. Bu sene otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar tarihine denk gelecek Ramazan Bayramı öncesinde milyonlarca emekli, bayram ikramiyelerine ne kadar zaman yapılacağını ve bayram ikramiyelerinin ne zaman hesaplara yatırılacağını merak ediyor. Emeklilerin senede iki kere ceplerine giren ikramiyelere de artış bekleniyor. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli maaşı on beş virgül yetmiş beş artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye yükseltilmişti. Emeklileri hayal kırıklığına uğratan artış sonrası bayram ikramiyelerine yapılacak zam merak ediliyor. Bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? iki bin yirmi beş yılı Ramazan Bayramı için daha iki ayı aşkın bir zaman olmasına rağmen, bayram ikramiyelerinin ödeneceği tarih emekliler tarafından merak ediliyor. Emekliye bayram ikramiyeleri bayramdan önceki hafta hesaplara yatacak. Enflasyon karşısında alım gücünü kaybeden emekliler, ikramiyelere yapılacak zammı merakla beklerken, hükümetin sıkı para politikaları nedeniyle çok düşük bir artış planladığı iddiası üzüntüye neden oldu. Peki bayram ikramiyelerine bu yıl kaç lira zam yapılacak? Bayram ikramiyesi ne kadar? iki bin yirmi dört yılında Ordu mitinginde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin bayram ikramiyesinin yüzde elli artışla üç bin lira olacağını açıklamıştı. Bayram ikramiyeleri geçen sene üç bin lira olarak hesaplara geçmişti. Bayram ikramiyelerinin kaç lira olacağı henüz açıklanmadı. Ancak S G K uzmanları emekli bayram ikramiyesine beş yüz liralık bir artış gelebileceğini söylüyor.